Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda Güzel. Bugün sizlerle beraber böyle bir korkunç bir oyun oynayacağız. Çok değişik bir oyun. Allah, ne oluyor lan?
I'll show these stupid birds.
Şimdi arkadaşlar sesini kısalım birazcık. Lan ne yapıyorsun? Allah. Lan bu tam bir hay avcı lan Allah. Lan niye öldürüyorsun? Kaçın. Allah, top attı. Topumuz da kaldı orada artık. Bakalım. Ama bu tam bir tipsize benziyor he. Arkadaşlar tipsizi bilenler vardır.
You go.
Lan. Lan. Ya gitti çocukların topunu mahvetti ya. Aha bu biziz herhalde arkadaşlar.
Idea! My new adventure awaits.
Ne yapacak? Aa biz bu biz buyuz herhalde, evet.
Time to teach mission.
Şimdi girelim. Evet, ne diyor? Hangisini alalım? Ha, şunu. Yok lan, bu yine yetmiyor. Neyse aman boş ver. Lan.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Hayvancağızı öldürmüş ya. Ya ne demeye çalışıyorsun sen? Evet şimdi baskına yapacağız. Aa bu aynı şeye benziyor. Scary Teacher'a benziyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Böyle gidiyoruz. Heh, böyle şey yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi buradan böyle.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Lan. Koşu bandına bindi. Evet. Aha bomba. Ne yapacağımı biliyorum ben. Al bunu. Şimdi buna.
Still as handsome as ever.
Allah geliyor mu la? Nasıl çıkacağım ben burada? Allah. Koydum bunu içine. Kaçın. Buradan gideceğiz herhalde. Evet. Evet şimdi kaçtım. Aa ne olacak şimdi? Aha, geldi.
Huh? I thought I lit this already.
Ne yapacak la bu? Ne olacak ki? Aa yakıyor. Bam! Patladı. İşini bitirdik. Ne oldu lan? Yakıştı ama sana mor renk çok. Götürün la onu. Ve başardık. Başardık arkadaşlar. Yes ve başardık. Neyse arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Daha çok daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atın ama ve bildirimleri açın. Bu adamın işini bitirdik vallahi. Neyse. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bir de like atmayı ve abone olmayı sakın hayatta unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.